Kusura bakma ana. Geç kaldım.
Bir daha sakın tekrarı olmasın. İyi geceler.
Seyit seni öyle gerektiği için bıraktı, farkındasın değil mi? Hasan kime diyorum?
Yanında konuştum ya oğlum adamla. Merak etme, karışmayacağım tamam. İçin rahat olsun. Zaten gördüm. Adam deli. Dersimi aldım ben.
Bana bak Hasan. Biz de onca yılı içeride geçirince az çok insan sarrafı olduk çok şükür. Gözünden akıyor. Durmayacaksın değil mi? İlla çevireceksin bir dolap o kız için.
Yok oğlum öyle bir şey.
O zaman ne demeye kıza içeride pişmanım dedin? Geldin Seyit'e horozlanıyordun, birden dümen kırdın. Yaptım planı. Aklında bir şey var. Ben yer miyim lan bunları?
Gökhan. Ben yatıyorum kardeşim. İyi geceler.
Hayırdır genç? Kargadan düşmüşsün.
Uyku tutmadı. Bir şey lazım olur diye geldim. Seyit abi işi yarım bıraktı demesin.
İyi. Geç. Ben beş dakika barınağa gidip geleceğim. Ahmet kızın başında. Ona yardım et. Kuş uçmasın.
Tamamdır. Selen. Sakin ol. Sakin. Seni çıkarmak için geldim. Tamam mı? Şimdi seni çözeceğim. Sonra oradan beraber çıkacağız. Güven bana, tamam mı?
Oyun oynamıyorsun değil mi?
Söz verdim ve tutarım. Tuttum seni. Gel. Dikkat et, dikkat et. Sessiz. Gel. Tut elimi. Sakin ol.
Elimi tut. Hadi Selen çabuk. Çabuk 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 çabuk. Gel. Gel.
Gençler. Nereye? Sen de kuzu kuzu gir içeri bakayım. Hadi. Hadi hadi kımılda. Yoksa ikinizin de canını yakacağım.
Selen git. Selen git koş. Git. Selen git. Gel. Selen. İyiyim. İyiyim sen iyi misin? İyisin. Hadi. Hadi gel. Koş. Gel.
Ne yapacağız? Denize mi atlayacağız?
Hayır gel.
Ya ne yapıyorsun?
Gel. Gel ben tutacağım seni gel. Gel. Tutun.
Çalıştıramazsın, bizim değil.
Merak etme. Ben dedemlerin teknelerini çok aldım bu yaşıma kadar.
Taktım.
Hala korkuyor musun benden?
Senden değil ama.
Onlardan da korkma. Ben senin yanındayım. Ben varken sana kimse zarar veremez. Söyle kardeşim.
Lan manyak! Neredesin sen? Kız nerede?
Annem.
Ya niye bütün manyaklar beni bulur? Getir kızı hemen. Şakası olmaz bu işin.
Ailesine teslim edeceğim.
Seyit seni gebertecek oğlum. Ne yaptığının farkında mısın?
Bana bak Gökhan. Ben böyle pis bir oyunun parçası olmam. Siz ikiniz kandırdınız beni. Duydun mu? Ben alnıma böyle bir suçu yazdırmam kardeşim. Kızı unut. Söyle o Seyit'e.
Hasan, senin kafan almıyor mu lan? Kötü şeyler olacak diyorum. Seyit seni bulmadan paşa paşa gel.
Ne olacaksa olsun lan. Benim kimseden korkum yok. Anam, kardeşlerim sana emanet. Bak sakın. Sakın benim aileme bulaşmaya kalkmasın, duydun mu? O herife söyle. Zaten kızı evine götüreyim. Ondan sonra çıkacağım karşısına. Neyse hesabı bana keser.
Büyük hata olur. Kendine gel. İkimizi de öldürteceksin. Neredesin? Allah kahretsin. Çolak, bir foto atıyorum. Ne kadar adamın varsa dağıt. Hemen bulman lazım bu gerizekalıyı. Anlaşıldı mı?
Az kaldı. Birazdan varacağız. Sen üşüdün değil mi? Niye söylemedin?
Söylesem ne yapacaktın ki?
Her zaman bir çözüm bulunur.
İyi ama şimdi sen üşüyeceksin.
Yok. Bana bir şey olmaz, merak etme. Sen emanetsin. Söz verdim. Babana sağ salim teslim edeceğim diye.
Kaşın kanıyor hala.
Durur o birazdan. Merak etme. Hadi.
Bizi bulamazlar değil mi?
Vallahi acele etmezsek kesin. Hadi.
Sen çok tuhafsın.
Yo. Aynı sen gibi. Etten kemikten biriyim.
Ben... Ben daha önce senin gibi kimseyi görmedim.
Seni bir sağ salim evine götüreyim. Bir daha da görmezsin zaten. Hadi. Hadi gidelim. Birazcık daha hızlı yürüsen diyorum.
Bak yeter, ben artık yürümek falan istemiyorum ya. Ver şu telefonunu, babamı arayacağım. Gelsin alsın beni. Sen de nereye istiyorsan oraya git.
Arayamazsın kimseyi.
O niye ya?
Bak sen pek durumun farkında değilsin galiba. Seni o kaçıran adamlar var ya. Ben onların hepsini karşıma aldım. Sırf seni çıkarabilmek için.
İyi de ne alakası var? Telefonunu istedim sadece.
Bağırma. Sen şimdi gideceğim babanı arayacaksın. Baban da gidecek polisi arayacak. İşlerin hepsi karışacak. Benim bir anam, iki de kardeşim var. Onlara göz kulak olmak zorundayım. Şimdi seni gideceğin yere evine bırakacağım. Sen de bu iyiliğimin karşılığı olarak susacaksın. Sessiz kalacaksın.
Yerinde olsam kafamda böyle hesaplar kurmazdım. Ayrıca ne yapacağıma sen mi karar vereceksin?
Öyle mi? Keşke seni kurtarmadan önce de sorsaydım bunu.
Neyse ne ya, of! Bak benim yürüyecek bir gram halim kalmadı. Anladın mı? Öküz gibi de acıktım.
Sen niye bağırıyorsun sürekli ben anlamadım ki.
Yani yemek yemem gerekiyor, anladın mı? Evde ta karşıda, oraya kadar yürümeyi düşünmüyorsun herhalde. Git bana yemek bul o yüzden.
Hasbinallah.